Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Ya herkesin isteyebileceği bir kaleci.
İkinci kaleci Ersin Utku.
Trabzonspor'un da gitseydi, gidebilseydi veya giderse.
Evet hocam, netleşti.
Hadi bakalım.
Berkan Kutlu uzun bir süre sonra bir son dakika transfer. Böyle tabii. Ne olur ne olmaz bilinmez. Berkan Kutlu Galatasaray'da yaklaşık 1 saat 5 dakika önce, yayından hemen önce sevgili Erman bu notu verdi. Çok çok yakın olduğunu belirtti sevgili Erman. Son görüşmelerini yaptı.
Tebrik ederim Erman'ı.
Erman eline sağlık. Editörlerimizle görüştü ve son nokta bu. Berkan Kutlu Galatasaray'da Alanyaspor'a da 3 milyon avro bonservis bedeli ödeyecek sarı kırmızılı takım. Uzun günler sonra, öyle değil mi, bir büyük takımlarımız için özellikle bir son dakika transfer gelişmesi Berkan Kutlu Galatasaray'da.
Evet. Yani neredeyse canlı canlı tebrik ediyorum performansından dolayı Erman'ı.
Zor bu konular.
Zor. Keşke ulaşabilirsek, bağlansaydık. Eğer dinliyorsa da
Editörlerimiz tabii uygunsa
gerçekten tebrik etmek istiyorum. Çünkü en erken haberi veren oydu. Aslında ben öyle mi?
hazırmış yönetmenimiz Caner Oncu.
Ben Erman'cığım tebrik ediyorum seni.
Birlikte konuşalım.
Gerçekten hepinizin ne kadar emek sarf ettiğini, nasıl bir performans, nasıl gece yarılarına kadar zaman zaman beraber de konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Kaynaklarımızı örtüştürmeye çalışıyoruz. Ne kadar gönülden ve severek yaptığınızı hepsini biliyoruz ama yayının başında sen bize bu bilgiyi verdin. Biz bunu ekrandan senin sayende yansıttık ama senden yaklaşık biz bir ay önce, 1,5 ay önce de sen bana Berkan Kutlu transferini zaten söylemiştin.
Bir sohbetimizde
İlgisi olduğunu söylemiştin ve bu transfer gerçekleşti. Teşekkür ediyorum ve kutluyorum seni.
rica ederim hocam. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim İbrahim Türkayak'la birlikte.
Teşekkürler sevgili Erman, eline sağlık.
Berkan Kutlu transferini yanlış hatırlamıyorsam 1,5 ay önce, 2 ay önce daha çok gündeme gelmeden önce bir sohbette de karşılıklı konuşmuştuk zaten. Fatih Hoca'nın istediği oyunculardan biriydik. Zaten bu sene yani geride kalan sezonda Aytemiz Alanyaspor'la ciddi bir çıkış yakalamıştı. Bir de yeni yabancı kuralıyla beraber yerli oyuncular çok daha değerli, çok daha kıymetli hale gelmişti. Ve tabii ki sonrasında Fatih Hoca'nın da çok istediği bir isimdi. Aytemiz Alanyaspor'la pazarlıklar başladı. 5 milyon avrodan kapı açılmıştı. Galatasaray 2,5 milyon avro bir bonservis teklifini iletmişti. Ama sonrasında karşılıklı yapılan görüşmelerde bugün Galatasaray bir fiyat arttırımına gitti. 2,5'tan 3'e çıktı. Tabii uzun süren pazarlıklar, yani bir anda hadi deyince inen bir rakam değil bu. Ama taraflar orta noktayı buldu ki Berkan da Galatasaray'da oynamayı istediğini ve bu noktada Sassuolo'nun da aslında transferde etkin bir rol oynamasına karşın Berkan Kutlu artık büyük bir sürpriz olmazsa son dakikada Galatasaray forması giyecek. Larsen'le de anlaşma sağlandı. Hem kulübüyle hem Danimarkalı futbolcuyla. Berkan'la da anlaşma sağlandı. Berkan'ın PSV maçı kadrosunda olma ihtimali olabilir. Çünkü maçtan 2 gün önce listeler revize edilebiliyor, transfer bildirilebiliyor. Bundan dolayı hızlı bir şekilde işin resmiyet kısmı tamamlanıp PSV Eindhoven maçı kadrosunda olması bile söz konusu. Bunu ifade edelim ama Larsen hafta içerisinde Türkiye'ye gelecek. Larsen'in PSV maçında oynama ihtimali en azından şu aşamada yok ama Berkan maç kadrosunda olabilir. Büyük bir son anda sürpriz yaşanmazsa Galatasaray Berkan Kutlu'yu kadrosuna dahil etmiş oldu. Tabii şunu da ifade edelim. Fatih Hoca'nın geçtiğimiz sezon bir performansı, özellikle Galatasaray maçlarında performansından sonra da aslında radara, listeye giren bir isim de Berkan Kutlu. Geçtiğimiz sezon Taylan Antalyalı Galatasaray'da 6 numara pozisyonunda rotasyonda en az değiştirilen isimdi. Çünkü oynadığı futbolla birlikte takım içinde, kadro içerisinde muadili bulunamayan bir isimdi. Şimdi Berkan Kutlu'nun gelişiyle beraber hem 6'yı hem zaman zaman 8'i de oynayabilen bir oyuncu Berkan Kutlu. Bu noktada Galatasaray'ın orta saha rotasyonuna yeni bir enerji katacak gibi gözüküyor tabii ki bu transferle birlikte. Şu aşamada tabii ki kulüp tarafından resmi olarak açıklanmasa da Aytaç Kara ve Alparslan'ın ardından Galatasaray'da Larsen ve Berkan Kutlu sezonun 3 ve 4. transferleri oldu diyebilirim.
Erman, seni bulmuşken fırsatı değerlendireyim ben yine <laughs> eğer izin olursa. Tabii ki Galatasaray'ın eksikleri var. Bunları tamamlama yolunda devam ediyor. Sağ bek eksiği. Sol bek için nasıl bir çözüm? Alioski transferinin ben şahsım adına gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki senin bilgilerin daha kıymetli. Ama benim edindiğim bilgilerin bu transferin biraz diğer işte Kurzawa kadar en azından diyelim yakın olmadığı.
Şöyle söyleyeyim Alp Hocam, geçtiğimiz sezon hem sizinle hem sevgili İbrahim Kırkayak'la da bağlantı yapmıştık. Geçen sezon tabii ki bir finansal fair play noktası vardı Galatasaray'ın. Satmadan alamama durumu vardı. Ve bununla beraber aslında geçtiğimiz sezonki kadro yapısını düşündüğümüzde Galatasaray'ın tek ihtiyacı orta sahada bir 6 numara durumuydu ki hani orada da birçok ismi gündeme getirmiştik ama sonrasında Etebo kiralandı. Ama oranın değişmesi Taylan Antalyalı oldu. Neden anlatıyorum? Geçtiğimiz sezon transfer döneminde hem ihtiyaç olarak hem de hareket alanı açısından daha kısır bir Galatasaray vardı ama bu sene hem finansal fair play'den kurtulmakla beraber hem de yeni yönetimle birlikte transferde agresif, bunu olumlu anlamda söylüyorum, bir Galatasaray var. Yani Birçok noktada takımın hüviyetini değiştirmeyi isteyen bir yönetim ve teknik heyet var. Tabii ki finansal fair play'den çıkmak da bu noktada Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. Fatih Hoca'nın sol bekteki ilk tercihinin Patrick Van Aanholt olduğunu söyleyelim. Yani hocanın ilk tercihi Hollandalı bekten yana. Alioski'nin istediği yıllık maaş 2,2 milyon euro ki bu rakam biraz yüksek geldi açıkçası. Yani hem teknik heyete hem yönetime. Zaten Alioski halihazırda tabii temsilcisinin de burada bir etkisi var. Trabzonspor'la da adı geçti. Hatta yani medyada yer alan haberlere bakarsak sevgili Kenan da bugün programda da aktarmıştı. Fenerbahçe'yle de adı anıldı sol bekte. <clears throat> Bu noktada yani ben Patrick Van Aanholt isminin bir adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Zaten hocanın da istediği sol bek tarzı Avrupa Şampiyonası'nda da mücadele etti.
Evet.
Tabii Babel'le de bir temasları var ki Babel sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaptı. Bekliyoruz seni dercisi. Tabii Patrick Van Aanholt'teki şu anda sürecin en önemli noktası imza parası. Yani oyuncu boşta ama artık boşta olmalarına karşın futbolculara bu imza parası durumu biraz kulüpleri elini zorlaştırıyor transfer dönemlerinde. Temsilcisiyle bu konuda bir görüşme devam ediyor. Bunun dışında Alex Moreno yine aslında geçtiğimiz sezon devre arasından bu yana Galatasaray'da hani artık Saracchi ile yola devam edilmeyeceği, yani o bonservisle ilgili görüşmelerin tamamlanmasından sonra gündeme gelen bir isimdi. Ama Real Betis'te olan kontratı devam ediyor ve Betis'in bir bonservis talebi de var. Yani bu noktada yani bonservis artı oyuncuya verilecek ücretle birlikte maliyet analizi yapıldığında hocanın şu anda yani bu adaylar arasında en önde gördüğü Patrick Van Aanholt'le 3 aşağı 5 yukarı aynı hesaba gelecek gibi gözüküyor. Yani Aanholt'e imza parası verilmesi durumunda ki bunu oyuncu zaten istiyor. Onun için şu aşamada sol bek transferinde Galatasaray'ın konsantrasyonunun Patrick Van Aanholt üzerinde olduğunu ifade edebilirim. Ama Kurzawa ismi yani en başında gündeme geldiğinden bu yana bir opsiyon olarak gündemdeydi. Yani birinci hedef, birinci isim Kurzawa olmadı. Yani Aanholt'tan sonuç çıkmazsa, Moreno'dan sonuç çıkmazsa, Alioski'den sonuç çıkmazsa yani artık bu üç ihtimalden biri olmazsa dördüncü ihtimal.
Evet.